Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, New York merkezli kripto ticaret platformunda en popüler ikinci coin olarak sıralandı. Shiba ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Shiba haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Shiba Inu, SHIB ana akım benimsenmesi hızla artmaya devam ederken, Webull haftalık en iyi kripto tablosunda ikinci sırayı aldı. New York merkezli sıfır komisyonlu bir ticaret platformu olan Webull, geçtiğimiz günlerde Shiba Inu'nun rakibi Dogecoin'den sonra platformda haftanın en popüler kripto para birimi olarak ikinci sırayı almayı başardığını bildirdi. Bitcoin, üçüncü en popüler kripto para olarak kabul edildi. Bu gelişme, bugünlerde Shiba Inu ekosisteminde meydana gelen büyük gelişmelerin hemen ardından geliyor, özellikle ana akım benimsemede. Virginia merkezli lüks otomobil satıcısı The Crypto Basic tarafından daha önce bildirildiği üzere Exclusive Automotive Group, müşterilerinin Shiba Inu kullanarak yeni veya ikinci el Aston Martin, Bentley ve Koenigsegg Hypercar satın almalarını kolaylaştırmak için BitPay ile bir ortaklığa girdi. Önde gelen el yapımı ayakkabı üreticisi Atheist Shoes, Shiba Inu ödemelerini kabul eden en son marka oldu. Öte yandan Singapur merkezli bir kripto borsası olan BitJust'le, Shiba Inu topluluğuna özel giriş bonusu kampanyasıyla Shiba Inu'yu platformunda listeledi. Borsalara kriptoda rezerv olarak trilyonlarca Shiba Inu tutar. Binance, Shiba Inu'da 1 milyar dolar değerinde yaklaşık 87 trilyona sahip. Crypto.com'un Shiba Inu'da yaklaşık 558 milyon doları var. KuCoin, rezerv olarak 4.43 trilyon Shiba Inu'yu, Huobi 1.85 trilyonu ve Bybit 366 milyarı tutuyor. Yazının yazıldığı sırada Shiba Inu, son güne göre 2.33 düşüşle 0,000009359 dolardan işlem görüyor ve 24 saatlik işlem hacmi 131.19 milyon dolar oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.